Gotta get that loot.
Turbo time.
Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Brawn and
Bu arada yanımda kimler var kimler yok bakalım. Teyzemin oğlu ve bir tane Rus var yanımda.
Too pretty for pain.
Sizin bu arada uzun zamandır video atmıyordum. Çünkü tatile gitmiştim. Tatilde internet
O zaman ben
Bu arada arkadaşlar çok ses var. Olamaz. Ay, şöyle ses alayım da. Ay öldüm mü? Hayır. Birinci tur kazanmışız. Brawl Stars'taki bütün karakterlerimi bu turdan sonra göstereceğim arkadaşlar. Ay, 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 ay. Lan kardeşim gelir misin? Ay 5 tane kalmış. Of. 1-1. Kardeşim gel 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 gel. Ay. Bu arada arkadaşlar hedefimiz 15 like. Lütfen 15 like. Çok like istemiyorum sizden. Sadece bu videoya 15 like atın. O kadar istiyorum. Yes be, kazandık. Bu arada yıldız oyuncu var ya. Çok güzel oynuyor.
Oğlum 5 tane güzel kupa.
Bakalım. Bir tane.
Ben
Aha mega. Mega kutu.
Mega kutu bakayım. Ne çıktı? Hangi karakter çıktı? Karakter çıktı. Bir tane karakter.
Hayır. Kim geliyor?
Try some snake oil extract.
Çok ballıyım. Kim geldi ya?
Iron. Iron gelmiş.
Hemen o karakteri deneyeceğim. Hemen hemen hemen.
Bak ben biliyorum. Mega kutu çıkıyor. Ben biliyorum mega.
Hani ha nerede? Şunu da bir.
Make like a tree and leap.
Aha Byron.
Have a free taste.
Dedeciğim.
Time to seal the deal.
Ha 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 ha. Çok güzel ya.
Ben şimdi biraz
Ay.
Ne işe yarıyor peki?
Kardeşim.
The reptiles are growing restless.
Ready verir misin? Ha, ready verdiler.
Ne işe yarıyor?
Bilmem. Hiç test etmedim. Şimdi geldi.
Try some snake oil extract.
<laughs> Yaşlı dede oldum ben.
That was a this cannot be.
Ne yaptı? Ben
Ne oluyor abi dedim.
of.
Birdie, birdie, birdie.
Çok kötü oynuyor. Ay bu ne? Direkt öldüm. İkinci turu kazandık bu arada.
Arkadaşlar.
Tekrara basar mısın lütfen?
Hiçbir şey yapamam.
Try some snake oil extract.
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
Evet, bu ne?
Hayır hayır. Şu dakika oynayalım.
Gotta get that loot.
Bu arada şunu oynayalım. Şunu teklif ediyorum. Dun dun dun.
Ne?
Arkasında çantaya bakın.
Vallahi atarım. Vallahi atarım.
Tamam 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 tamam. Ben de başkalarını oynarım.
Ya.
Ha, at.
Ne?
At. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bana ne?
Kime?
Bu map'i.
Time to move to the boombox groove.
Ready. <laughs> Şöyle. Ay.
Sign here with your life.
Çok güzel. Paranın önemi yok arkadaşlar. 5 takım var. Ay bu ne? Ne yapıyor? Gelin bir lütfen.
Ben açabilir miyim? Sesini.
Run, run, will find you.
Öldüm ben.
Öldün mü? Ben de sen de öldün. Ben de öldüm bir tarafında öldüm.
Evet. Lan nasıl bir sinirlendi.
Time to seal the deal.
Tekrar basar mısın lütfen?
Yalnız ben karakter yerim hiçbir şey yok.
Bu arada arkadaşlar
Try some snake oil extract.
hatırlarsam videonun sonlarına doğru karakterlerimi deneyeceğim. Lan ettiğim şerefsiz. Zehirledim milleti.
That was a big this cannot be.
Ay. Oh.
Öldün mü lan?
Evet. Bir tane takım üstüne gelecek bu arada. Sakın ölme. 5 saniye. 5 saniye diyorum. Oo. Öldü. Tekrar basar mısın lütfen? Play, play, play. <laughs>
Time to seal the deal.
3 tane kupa olmaz. 1100 kupam olması istiyorum.
Mega kutu açtık bu arada arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş?
Ben
5 dakika.
Time to seal the deal.
bir tane açacağım, bir tane aç. Bu ne lan?
Çekil.
El Primo daha güzeldi.
Oo. Bir tane takım öldükten sonra ben ölürüm. <laughs> Lan ben kaçar.
190 508 bin.
Ben yaşlı bir dedeyim. Bana dokunamazsınız. Yaşlılara dokunamazsınız.
Ben abi çok beklemem sokacağım. Ben sokacağım.
Ay. Ben burada Mural Pro.
Öldü.
Ne o?
Öldü.
Öldün mü? O zaman ben 10 saniye şurada bekleyeyim derken de birisi geliyor. Aa, neyse kafamı çıkarabilirim. <laughs> Neyse. Bir takım kalmış.
Bir tane beni orada bırakmış. Sıkıştım öldü. Güzel.
Ay, 11 saniye kalmış. Hemen ben kaçıyorum. Ay. Öleceğim, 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 öleceğim.
Ben
Lan öldü. Tam
öldüm öldü.
bir tane arkadaş kaldı. 10 saniye. Geliyor, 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 geliyor.
Ben kalbini alsın seni gördüm. Hadi gitme.
3 saniye dayan.
Hadi gitme sensin.
Lan.
Ölmedim, kaldım burada. Ama sağ ol. Vallahi
Ay öleceğim. Of ya, öldüm.
Kalbimi vereceğim. Bak.
Bir dakika olmuş.
Geldim hala.
Bir dakika. Ben karakterlerimi bir göstereyim arkadaşlar.
Ready for composting.
Arkadaşlar burada Rosa var. Rosa.
Ben bir şeyler göstersin.
Ay yanlışlıkla buna bastım.
Çünkü yok ben.
Hı. Burada Byron var.
I will find you.
Burada Jessie var. Yeni açtım Byron'u. Burada Sherlock var.
Colt var.
Burada Barley var.
Bull var, Nita var, Jack var, Poco var, Poco var, Shelly var, Penny var, Barley var, Nita var, Byron var, Rosa var, hamısı var.
Burada Penny var. Jax var. Nita. Bull var. Colt.
Wham bam, here comes Pam!
Pam. Poco.
Ben de kendi karakterimi söyleyeyim. Geliyor, Nita, Colt, Bull, Shelly, Brock, El Primo, Barley, Poco, Penny, Rico, Rosa, Jackie, MLP, Deja, Jale. Bakın ben de 15 karakterim var. Senin kaç karakterin var?
Bir dakika.
12. Senin de 12 karakterin var.
Arkadaşlar like istiyoruz. Like. Hedefimiz 10 like.
Kaç like?
Yazdım buraya da 10 like istiyorum. Arkadaşlar.
Bye bye.
Her neyse.
Bye bye.
Neden gittin? Her neyse arkadaşlar bay bay.
Sen doluymuşsun. Doluymuşsun.
Dolu değilim.
Time to move to the boombox groove.
Bay bay.
Bu arada arkadaşlar, like atıp abone olun, bir de yorum yazın.